Merhaba sevgili hanımlar, Elif'in İğne Oyaları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size bu güzel laleleri anlatmaya çalışacağım. Lalelerimiz 5 yapraklı. Şu şekilde <clears throat> direkt bu şekilde yazmaya monte ediliyor. Yazmalarınızı kullanabileceğiniz bir boydadır. Yaprak kısmı neden yok diyenler için yapraklar yazmalarda olacak şekilde tasarlanıyor ve bu direkt ortasına monte edilerek kullanıma hazır hale geliyor arkadaşlar. Şöyle güzel renkleriyle yapmıştım ben. Bugün de size <clears throat> 532 lila tonuyla yapacağım. Umarım sizler de denersiniz ve sizlerin de hoşuna gider arkadaşlar. Şöyle başlayalım. <clears throat> İplerim 773 ile 532 butonlarda yapacağız. Bakalım ortaya nasıl bir lale çıkacak. Hemen başlıyorum. Yeşil ipimi alıyorum arkadaşlar. Yine sihirli halka ile 5 zürafa ile hemen başlıyorum. Şöyle yakından da gösteriyorum arkadaşlar. Yine hiç bilmeyip de denk gelmiş insanlar olursa rahatlıkla yapabilirler diye çoğu aşamasını yakın göstermeye çalışıyorum. <clears throat> Şu şekilde 5 tane. Hemen şöyle sıkıştıralım. Burumuzu yapmaya başlayalım. İlk turu hemen dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle sıkmadan önce her zaman mutlaka ipinizin ayarını yapın arkadaşlar. Sonrasında sabitleme işinizi yapın. Şu şekilde Şurası biraz yoracak. Yavaş göstermeye çalışacağım. Şu ilk aşamasını nasıl olduğunu biraz yakın göstermeye çalışacağım. Şu şekilde her gözlemeye battığınızda şöyle ilk turu döndükten sonra şöyle daha yakın göstereyim. Şöyle bir kez dolamamın nedeni bugün ipim çok fazla dolaşıyor. Sürekli ip açmak istemiyorum videoda. O yüzden bir kez dolayarak yapacağım. Normalde ama siz iki dolayarak borularınızı, çiçeklerinizi bu şekilde deneyin. Şu şekilde arkadaşlar ilk turu dönüyoruz. Sonrasında boru yapımına başlıyoruz. Her gözlemeye, yaptığımız her aralığa batarak ilerliyoruz. Boru yapımında da çok yoracak bir şey yok aslında. İlk başlangıç tekniğini bilmeniz yeterli. Şimdi ben birkaç sıra boru yapacağım. Borumuz da çok uzun bir boru değil arkadaşlar. Şöyle 2-3 sıra yeterli bunun için. Şöyle net mi diye bir daha bakacağım. Yine şu şekilde şöyle bir sıra daha döndükten sonra hemen arkadaşlar yapımına geçeceğim.
Şöyle elinize tutacak kadar bir boru oldu mu işinizi görecektir. Burada önemli olan yapraklar, yaprakların yapımı, dikimi gösterecek olan odur. Dediğim gibi yaprak kısmını bunun, yani yeşil olan kısmını yazmamızda yapacağız. Sadece bunu montelemek kalacak bize. Yani üzerine tekrardan bir yaprak çalışması yapmayacağız bunun üzerine. Ama eğer tespihlerinizde aranjman olarak kullanacaksanız şu alt kısmına yine boruyla yaprak denemesi yaparak içerisine geçirebilirsiniz. Ben şöyle birkaç sıra daha dönüp öyle geleyim. Şöyle arkadaşlar 2-3 sıra boru yaptım. Gördüğünüz gibi çok uzun bir boru değil. Şimdi hemen arkadaşlar modelimize başlıyoruz. Son yaptığımız zürafanın içerisine, yani her gözlemenin içerisine zaten bu çiçeği yapacağız da. Hemen tek gözlemenin içerisine başlıyoruz. 3 adet pırpır yapıyoruz. Tekrar başa dönüyoruz. Video çok uzamasın arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı geçeceğim. Şimdi başta, ortada ve sonda arttırmamızı yapıyoruz. Şöyle sayımızı 5'e çıkaracağız. Kısaca hemen ilk baştaki arttırmamı yapıyorum. Ortadaki arttırmamı yapıyorum. Son pırpırıma geçerek şöyle son arttırmamı da yaparak sayımı 5'e çıkardım. 3 ile başladım. Sayımı 5'e çıkardım. Şimdi sayımı 5'te koruyacağım. Nasıl koruyacağım? Sadece ortadan arttırma yaparak 5 sayısını koruyacağım arkadaşlar. Onu da bir sıra göstereceğim. Her gözlemeye tekrar batıyoruz. Herhangi bir arttırma yapmadan başta. Orta gözlemeye geldiğimizde hemen aynı hizada bir arttırma yaparak sayımı 5'te sabitliyorum. Yani kaçta sabitlemek istiyorsanız orta arttırmayla bunu yapabilirsiniz. Ya da sağda sadece ya da solda. Yani tek bir arttırmayla sayınızı sabit tutabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir botluk kalmış. Onu artık kontrolle kapatacağız.
Evet, sayımı 5'te koruyacağım. Bu şekilde arkadaşlar şöyle yine aynı şekilde sadece ortadan arttırma yaparak 5 sayısını 5 sıra, yani şu arttırma 5 arttırması 5 sıra devam edecek. Sonrasında 4, 3, 2, 1 diye azaltarak keseceğiz. Modelimizin ilk aşaması bu şekilde. 3 hazır yapıyorken bir taneyi yapalım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani biraz oyalayıcı gibi gözükecek ama sonuç güzel olacak. 4 sıra oldu. Ortadan arttırma. Beşli ortadan arttırmayı sayıyoruz. Son sıramızı yapıyoruz. Çekerken şöyle sağa sola değil de direkt karşıya doğru çekerseniz motifinizde yamulma olmaz, bir tarafa yığılma olmaz. Gözlemeleri rahatlıkla. Evet, şöyle ortayı sayın. 2, 3, 4, 5 oldu. Şimdi hiçbir arttırma yapmadan hemen sayımızı eksilteceğiz. Evet, videom çok uzamasın. Sizleri de çok sıkmayayım çünkü orta kısmı biraz uğraştırıcı. O kısımda daha net, daha yavaş ve püf noktalarıyla göstermek istediğim için şu kısımları ben arkada halledip hemen geliyorum.
Şöyle motifi ben tamamladım. Bir tanesini 3 ile başladım. 5'e çıktım. 5 sıra ortadan arttırmaya devam ettirdim. 4, 3, 2, 1 diye de kestim. Şimdi her gözlemenin içerisine bu şekilde aynısını yapıp kontür işlemiyle geleyim. Evet, bu şekilde her birine aynı çiçeği yaptım arkadaşlar. Şimdi kontür işlemini de bir kere göstereyim. Sonrasında dikim işlemiyle gelelim. Şöyle arkadaşlar yine iki kat iple kontürümü geçeceğim. Şöyle en son, yani 3 sayısıyla başladık ya, oradan kontürümüzü geçmeye başlayacağız. Yine bu tarafta da en son oraya kadar kontür işlemini devam ettireceksiniz. Yani ilk başladığımız sayıdan yine diğer tarafta o sayıya kadar olan tüm gözlemeleri, şöyle şu ipimizi saklayalım karışmasın. Hepsine tek tek her zaman yaptığımız gibi kontür işlemini geçeceğiz. İki kat ip her zaman idealdir. Daha çok dolgunu yapmak isterseniz 3 kat da kullanabilirsiniz, 4 kat da kullanabilirsiniz ama bu çiçekler için değil. Bunlar için ideal olan 2 kat iptir. İstediğimiz formu da veriyor arkadaşlar. Bu şekilde tüm çiçeklerin etrafını şu son noktasına kadar hepsini arkadaşlar kontür geçeceğiz. Daha sonrasında da dikim aşamasıyla geleyim. Şöyle bir şey göstereceğim. Şu sıraya geldiğinizde, yani şu orta kısma geldiğinizde bir kez daha, yani diğerlerinden farklı olarak şu tepeye bir kere daha batın. Şu şekilde. Şu geçişiniz daha güzel olsun. Şu püf noktalarını atlamayalım arkadaşlar. Daha sonrasında da yine kontür işlemini yaparak aşağıya doğru iniyoruz ve diğerlerini de bitiriyoruz. Şöyle karşılıklı dikiş yapacağımız için en son noktasına kadar gelmeyi unutmayın. Diğerine nasıl geçeceğiz? Hemen yine aynı şekilde şuradaki ilk yaptığımız üçlü arttırma kısmına batıyoruz arkadaşlar. Çünkü şöyle karşılıklı dikeceğimiz için sayılarının birbirine denk gelmesine dikkat edin. Bu şekilde Yine devam ediyoruz kenar kontürlerini geçmeye. Geçişimiz de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben diğerlerini de bitirip dikimle geleyim. Şöyle her birinin kontürünü geçtikten sonra dikim aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle bakın, hepsi birbirine denk geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yan yana olanları eşleştiriyorum hemen. Yukarıdan aşağı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. duracak arkadaşlar. Şu 6.'yı hemen iğnenizi takın. Şu kısmı arada yürütebiliriz. Hemen sabitleyelim. Şöyle ipimi sabitledim arkadaşlar. Hemen şunu da yürütebilirim. En azından ip kirliliğim olmasın. Buradan aşağıya dikeceğiz karşılıklı. Hemen karşısındaki gözlemeyle birleştirip şöyle düğümü atıyorum. Şu ipi bir sıra götürdük, artık kesebiliriz. Yani şu üstte düğüm kalmasın, kesik bir görüntü kalmasın diye bu ipi yürütürseniz daha iyi olur. Şöyle hemen karşısındakinden şöyle net göstermek adına hemen karşısındaki gözlemeyle şöyle düğümümüzü atalım. En sonuna kadar ineceğiz. Yine gözlemeler küçük. Ekran önünde de çok zor oluyor. Bakın şuradan.
Hemen en karşısındakiyle birlikte şöyle kalınca almak istemediğim için uğraşıyorum. Şöyle hemen şu şekilde hemen ve son en alttaki sıramızı da dikerek şuraya fazla bırakmayalım yine de. Şu şekilde arkadaşlar hemen şu an çakmağımı almamışım yanıma ama sonrasında onları yakacağım. Şu şekilde hemen dikme işlemini yapıyoruz sırasıyla. Yandakileri de eşleştiriyorum. Böyle sırasıyla arkadaşlar her birini dikeceksiniz birbirine. Ben şöyle şu taraftan eşleştiriyorum ki ip burada kalsın. Onları da yürütmek adına. Şöyle hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen altıncılardan bağlıyoruz şöyle birbirine. Karşılıklı gözlemelerden bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Her birini karşılıklı üstten 5 tane bırakarak alttakileri karşılıklı dikeceğiz arkadaşlar. Ben yine arkada planda yapıp hemen tohumla geliyorum. Evet, ben arka tarafta hepsini eşleştirdim arkadaşlar. Şu şekilde diktikten sonra lalemizin görüntüsü böyle. Hemen tohum kısmına geçelim. Hemen yeşil ipimi alıyorum arkadaşlar. 5 tane tohum yapacağım. Şimdi parmağınızla çok sıkarak 2, 3, 4, 5 kez doluyorum. Şu şekilde.
Hemen sabitliyorum. Şöyle 5 tane yeterli arkadaşlar. Şöyle bir kez daha iyice sabitledikten sonra tohumları yapmaya geçeceğim. Şöyle hemen şundan kurtulalım. Tohumlarımızı hemen yapıyoruz. Tohumlarımız, rengimiz yine klasik 768. Şöyle ipimi taktıktan sonra hemen bir tanesini yine göstereceğim. Diğerlerini ben arkada yapacağım. Daha öncesinde de çünkü çok yaptık bundan. Bu da benzerlerde. Hemen ipimi sabitliyorum. Bu sefer arkadaşlar 5 kez şöyle 5 tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle çok ne büyük ne küçük. Şöyle 5 adet pırpır yapıyorum. Hiç koparmadan hemen bir sonrakine geçerek bu şekilde devam ediyorum. En son hepsini yine aralardan şu bıraktığımız mesafelerde keseceğiz arkadaşlar. 5 demiştim ama ben 4 kez dolamışım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz 5 yapın. Şöyle son kesme işlemini de göstereyim sizlere. Şöyle şu şekilde dikkatli olun. Şöyle en yakın mesafelerinden keseceğiz hepsini. Şöyle kestiklerimi de bir düzelteyim. Şöyle şu şekilde. Hemen tohumlarımızı şöyle bir düzeltelim.
Şu kalan kısımlarını ya kökten kesin ya da hemen bir çakmakla bunları yakın arkadaşlar. Şöyle düzelttim ben. Şuradaki ipim biraz az kalmıştı. Hepsini bununla bağlayacağım için ben biraz uzattım. Yani şu ipinizi biraz uzun bırakın. Çünkü en son düğüme kadar bununla gideceğiz arkadaşlar. Şurada şöyle bir tane daha gözüme takıldı. Ben video uzamasın diye arkada yapmaya çalıştıkça. <laughs> Şimdi şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde de yerleştirebilirsiniz ama bu şekilde hiç hoş gözükmüyor içerisinde. Böyle çok dağınık gözüküyor. O yüzden şöyle tohumları toparlamak adına ilk başta çalıştığımız şunun en altı kadar şöyle küçük bir mini boru yaparsanız tohumlar içerisinde daha dik bir şekilde duracak ve daha hoş gözükecekler arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle içine yerleştireyim ben bunu. Şöyle bir tık içine yerleştiriyorum. Şöyle daha derli toplu oldu arkadaşlar. Hemen buradan düğümümü atayım ben. Herhangi bir çıkma işlemi olmasın. Şu fazlalığımızı alalım. Şu şekilde hemen lalemin içerisine yerleştiriyorum. Şöyle tam. Şu sesi duyun yani. Bakın böyle daha içerisinde dik durdu. Şöyle hemen birleştiriyorum. Şöyle yukarıdan alın ki çok hoş bir görüntü de olmasın. Hemen şöyle sabitleyelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar lalelerimiz hazır. İnşallah bir sonraki videoda da birleştirme işlemini, yani yazmayı nasıl eklediğini ve yapraklarını da gösteririm. Kanalıma abone olmayı ve gönderilerimi beğenmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin.